Sevgili izleyenler, Bengü Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Selvi Kahraman. Yerel yönetimler başlıyor. Efendim, bu haftaki konuğumuz Adana Karaisalı Belediye Başkanı Bekir Şimşek bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ederiz bizi e, Bengü Türk'te ağırladığınız için.
Peki, teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Şimşek, şimdi öncelikle aslında birçok sorun var ama e, Adana Karaisalı ilçesinin doğası, kültürü, güzelliklerinden bahseder misiniz bize biraz?
Efendim e, aslında Karaisalı e, küçük ve şirin bir ilçe. E, merkeze bağlı bir ilçe. Merkeze otuz kilometre mesafede. Doğal güzellikleri e, müthiş olan, gerçekten e, Adana'mızın ve Türkiye'mizin nefes alacağı ilçelerden bir tanesi. İnanılmaz doğal güzellikleri var. Şehire yakınlığı olmasından dolayı da e, ciddi de talep görüyor. Ee, geçtiğimiz günlerde MasterChef programını e, belki izlemişsinizdir. E, reklama girer mi bilmiyorum ama e, bölgemizde yaptık. E, inanılmaz da bir e, rağbet gördü. Yine işte doğa sporları ekranda e, gösteriyorsunuz. E, bölgemiz gerçekten de cennet diyebiliriz. Yani e, Alman Köprüsü dediğimiz e, Varda Köprüsü mevcut. Biliyorsunuz Hicaz Demiryolu hattının geçtiği çok önemli köprülerden biri. Almanların yapmış olduğu çok özel bir estetiği olan bir köprü. Ee, burada yine bizim de bir tesisimiz, iki tane tesisimiz var. Biri faal halde, diğeri de inşallah çok yakın bir zamanda e, faaliyete geçireceğiz. Yine buraya vagon evler yapacağız. Türkiye'de ilk olacak inşallah. Yani Adana'mızın ve Türkiye'nin e, nefes alacağı bir e, yer olmasını istiyoruz Karaisalı. Adana'mızın da buna ihtiyacı var zaten.
Hı hı.
Misafirlerimizin çoğu genelde şehir dışından ve yurt dışından geliyor e, bizim buraya. İnşallah biz de belediye olarak bu turizmin altyapılarını e, geliştirme noktasında e, son hızla çalışmalara başladık. Önümüzdeki yıllarda daha da iyi.
Ee, ba- başkanım, nüfus olarak ne kadarlık bir nüfusa sahip?
yirmi beş bin civarında nüfusumuz var.
Hı hı.
E, yani küçük şirin bir ilçe aslında ama şöyle e, yazları bizim nüfusumuz yaklaşık yüz bine ulaşıyor. İki tane yaylalığımız var. Biliyorsunuz biri Kızıldağ Yaylası.
Hı hı.
Kızıldağ Yaylası aynı zamanda Kızıldağ güreşleriyle e, tanınan bir yer. E, biliyor, geç, geçtiğimiz yıl altı yüz otuz dokuzuncusunu yaptığımız Kızıldağ Karakucak güreşleri e, duymuşsunuzdur belki.
Hı hı. Hı hı.
Çok köklü bir e, geçmişe sahip bir e, gelenek. E, hala biz de Karahisar olarak devam ettiriyoruz bunu. İnşallah önümüzdeki yıl beş yüz kırkıncısını düzenleyeceğiz. E, yine Tereli yaylamız var. Yine işte dediğim gibi Torosların hemen eteğinde. İşte çok güzel kanyonlarımız var. Kapıkaya Kanyonu belki de Türkiye'de, dünyada e, yani güzellik noktasında ciddi ön sıraya girecek kanyonlarımızdan bir tanesi ve daha keşfedilmemiş kanyonlarımız var.
Hı hı.
Yani dediğim gibi Karaisalı e, şehire, merkeze çok yakın ve doğal güzelliklerinin müthiş olduğu bir yer aslında.
Hı hı.
İnşallah biz de bu turizmi bu bölgede e, turizmin merkezi haline getirmek istiyoruz. Onunla ilgili de çalışmalarımız son hızıyla devam ediyor.
Peki e, başkanım, e, turizmden bahsettik, nüfusun yaz aylarında çoğalmasından bahsettik ama ben buradan devam edelim istiyorum.
Evet.
Şimdi Varda Köprüsü, Kızıldağ Yaylası, Yaylası gibi turistik yerleriniz e, daha geniş kitlelere tanıtılması için projeleriniz var mı? Tanıtım e, noktasında e, ne durumdasınız? Bunları sizden alayım ben.
Şimdi e, Selvi Hanım, biz bu konuda çok mesafe aldık. Yani e, yeni olmamıza rağmen e, özellikle Varda'yı şu an biz dünyaya e, tanıttığımızı düşünüyoruz. İşte biliyorsunuz şu an ekranda e, bir e, doğa yarışından geçenlerde yaptık. on beş yirmi gün önce Büyükşehir Belediye'mizle Büyükşehir Belediye'miz düzenledi.
Hı hı. Hı hı.
E, daha önce de işte Türkiye'nin e, çok izlenen programlarından bir tanesini orada yaptık. Tesislerimizle ilgili güncelleme yapıyoruz. Daha da e, iyi faaliyet nasıl gösterebiliriz?
Hı hı.
İnsanlara, gelen insanlara e, daha güzel nasıl e, hizmet edebiliriz? Onunla ilgili sürekli kendimizi geliştiriyoruz. Şu konuda iddialıyım. Mesela bizim Varda'da bir e, tesisimiz var. O tesisimizde e, bizden daha doğal bir kahvaltıyı başka bir yerde bulacaklarını düşünmüyorum mesela. Biz bu konuda özel sektörle e, ciddi derecede e, yarış içerisindeyiz ve iddialıyız.
Hı hı. Evet.
Şehrimizde yani e, ilçemizde çeşitli yerlerde de Dokuzoluk gibi bir e, doğa harikamız var. Harikası olan bir yerimiz var. Yine Kızıldağ Yaylamız var. Şu an Kızıldağ Yaylamız e, kar altında. Yani e, kar görmek isteyen arkadaş, yakınlar, e, ş-, e, vatandaşlarımız çok rahat bir şekilde ulaşabilirler. Yani e, şehirle atıyorum Kızıldağ arasındaki e, mesafemiz bir saat gibi kısa bir mesafede, hatta daha az bir mesafede çok rahat ulaşabilecekleri bir alan. Dediğim gibi e, Toroslara sırtını dayamış, e, çok güzel, doğal güzelliklerini bozmamış güzel bir ilçe. Turizmi biz burada dünyaya açmak istiyoruz. Yine merkezde e, Karapınar Parkımız var. Bu park Türkiye'deki sayılı güzellikte olan...
Bir de Karaisalı biberiniz var e, başkanım galiba, değil mi sizin?
Evet, ona da geleceğim. Evet. Yani Karahisar'daki çok şeyi, evet, Karahisar'daki birçok şeyi biz e, harekete geçirdik.
Hı? Coğrafi işaretli sanırım.
Dediğim gibi Karapınar Parkımız var. Bu park da gerçekten çok güzel bir park. Ama biz burayı ekolojik köy yapmak istiyoruz mesela. Hiç duydunuz mu bilmiyorum.
Hı hı.
Karaisalı'mıza özgü has e, taş evlerle altmış yetmiş e, metrekarelik e, modern binalar yapıp önünde e, vatandaşlarımızın, yani gelen insanların tarım yapabilecekleri işte yüz yüz elli metre, iki yüz metre gibi e, bahçesi olan güzel taş evler yapıp e, farklı bir turizme açmak istiyoruz yani Karaisalı'yı. İşte dediğiniz gibi Karaisalı biberi, e, Karaisalı salçası e, Türkiye'de aslında nam yapmış, ün yapmış e, özellikle bir ürün.
Hı hı.
Geçtiğimiz aylarda da biz bunun Ekim ayı itibariyle coğrafi işaretini aldık. İnşallah bununla ilgili e, projelerimiz devam ediyor. Önümüzdeki yani iki bin yirmi beş yılında bunu e, fabrikasyon haline getirip e, dünyaya açılmak istiyoruz. Türkiye'ye değil, yani buradan dünyaya açılmak istiyoruz. Karaisalı biberi ve salçası e, özel bir üründür aslında.
Hı hı.
Biz bunu e, işte dediğim gibi kadın kooperatiflerimizi de kullanarak e, dünyaya açmak istiyoruz. Bu da Karaisalı'ya çok ciddi bir katma değer sağlayacağını düşünüyorum.
Evet.
Yine e, bölgemize özgü Kızıldağ Kavsara peyniri diye bir e, ürünümüz var. E, bu da e, çok güzel bir e, peynir. E, bunun da coğrafi işaret çalışmalarına başladık. E, İnşallah yakın bir zamanda bunu da alacağız. İşte yine murt, bize murtçu derler bilirsiniz. Yani burası murtuyla ünlü bir yer.
Hı hı.
Duydunuz mu hiç bilmiyorum ama e, çok güzel bir meyve. E, bu meyveyi dondurmada falan kullanılıyor. E, çok güzel bir rahiyası var. Yani aslında biz bu e, geride kalmış böyle ilçemizin e, güzelliklerini, değerlerini gün üzerine çıkarmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Tabii burada da turizm çok önemli bir şey. E, turizmi, turizmi biz burada canlandıracağız inşallah.
Evet. Hı hı.
Karaisalı küçük bir yer, yirmi beş bin nüfuslu.
Hı hı.
E, genç nüfusun genelde şehire göç etti işsizlikten dolayı. Yaşlı nüfusun e, çok olduğu yani e, bir yerleşim yeri Karaisalı. Biz ama inşallah önümüzdeki dönemlerde burada dengeyi sağlayacağız yine. Tekrar hemşehrilerimizin ilçemize tekrar geri dönmesini sağlayacak iş imkanları açmak istiyoruz.
Hı hı.
İş alanları açmak istiyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımızı başlattık. Ee, inşallah.
Aslında oraya geçeceğim, oraya geçeceğim Sayın Şimşek ama şimdi Karaisalı biberinden bahsettik, salçasından, peynirinden bahsettik. Bu noktada aslında ben tarım ve hayvancılığa geçmek istiyorum. Çiftçilere yönelik yap- yapılmış projeleriniz, çalışmalarınız var mı onları desteklemek amaçlı?
Evet. Tabii ki, tabii ki. Yani şimdi çiftçilikle hayvancılık biliyorsunuz birbiriyle e, bağlantılı bir sektör.
Hı hı.
E, hayvancılık noktasında mesela bizim burada bir mezbahane eksikliğimiz var.
Hı hı.
E, bunu e, bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor.
Ben bu seçim sürecinde e, ev ev gezdiğim için bütün mahallelerimizi, yani ciddi bir e, hayvancılık var burada.
Hı hı.
İnşallah önümüzdeki yıllarda hem mezbahane kurarak e, biz veya özel sektöre, hem de buraya e, yakışır bir şekilde bir hayvan pazarı kurarak burayı canlı hayvan satış merkezi haline getirmek istiyoruz. Dolayısıyla burada hayvancılığı desteklediğiniz zaman e, zaten çiftçilik de kendiliğinden gelişmiş oluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ve dolayısıyla yine buradan e, turizme de katkı sağlamış oluyoruz. Yani vatandaşlarımız e, ekmiş olduğu, üretmiş olduğu ürünleri e, daha rahat pazarlama imkanları bulmuş oluyor.
Hı hı. Şimdi biraz da seçim döneminden bahsettiniz aslında başkanım. Bu noktada e, seçim dönemi nasıl geçti? Yani vatandaşın e, şöyle genel bir değerlendirme yapacak olursanız e, Karaisalı vatandaşın sizden beklentileri neler?
Dolayısıyla vatandaşımızın bizden birinci beklentisi e, yol problemimiz var.
Hı hı.
Yani e, tek şeritli bir yolumuz var. Yani Karaisalılara sorduğunuz zaman Karaisalı'nın birinci problemi nedir dediğiniz zaman karşınıza çıkacak e, tek cevap var: yol problemi.
Hı hı.
İkinci problem nedir? İkinci problem de işsizlik. Az önce de değinmiştim. Yani gençlerimiz iş bulamadığı için e, haklı olarak şehre göçüyorlar.
Hı hı.
Ama inşallah biz bununla ilgili e, çalışmalarımızı başlattık. Özel sektör belediye işbirliğiyle şu an yaklaşık yüz elli civarında vatandaşımızı e, Adana'daki fabrikalara e, istihdam sağlayarak işe girdirdik. Bir kısmının servisini belediye olarak biz karşılıyoruz. Bir kısmını firmalar karşılıyor. Önümüzdeki günlerde bu e, sayımız daha da artacak. E, bu işsizliği gidermek için de zaten Selvi Hanım burada e, sanayi e, çalışmamızı başlattık. Çok ciddi mesafe aldık.
Hı hı.
Sonlarına geldik diyebilirim. İnşallah burada karma O S B'yi kurduğumuz zaman biz burada e, göç veren değil, göç alan bir ilçe konumuna geçeceğiz.
Peki ne kadarlık bir süreçten bahsediyorsunuz Sayın Şimşek?
Yine turizmi de burada canlandırdığımızda
Sanayi noktasında.
yani iki yıllık, bir iki yıllık, iki yıllık bir süreçten bahsediyorum. Çok uzun olacağını düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla biz burayı hem turizmin cazibe merkezi haline getirirsek hem de sanayi kurarak işsizliği giderirsek burada çok ciddi bir nüfus patlaması olacak ve şehre göçen hemşerilerimizin buraya tekrar geri geleceğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Şehrin büyümesi, şehrin her alanda kalkınmasını, e, daha güzel şeylerin, daha iyi yaşam olanaklarının oluşmasını sağlayacak tabii ki.
Hı hı.
Peki e, yol problemi dediniz bir de Sayın Başkanım ama kırsal bölgelerdeki ulaşım zorluklarından mı bahsediyorsunuz?
Şimdi bizim e, şöyle Adana'yla e, Karaisalı arasındaki yol e, yani gidiş gelişi olan tek şeritli yani bir yol. Duble yol falan değil.
Hı hı.
Dolayısıyla e, çok ciddi kazalar oluyor. Yani bir an önce buranın duble yola dönüşmesi gerekiyor. Bu turizmle ilgili yaptığımız çalışmalardan dolayı da e, trafik yoğunluğu var. Yani özellikle hafta sonlarında inanılmaz bir e, trafik yoğunluğu var.
Toplu taşıma hizmetleri noktasında da problemler var galiba, değil mi?
Yani yolumuz, evet evet yani evet. E, onun için e, şehrimiz e, yolla daha çok büyüyecek, gelişecek. Yol biliyorsunuz, yol sadece yol değildir. Yolun gittiği yere e, turizm kalkınır, yolun gittiği yerde ekonomi kalkınır, e, sanayi kalkınır, tarım kalkınır. Yani yol başlangıcıdır gelişmenin bence yani.
Hı hı hı. Evet. Peki başkanım, e, şimdi buyurun devam edin.
Bunun için yol, yol elzem bir şey bizim için. İnşallah önümüzdeki yıllarda bu yolun da e, çözülmesini sağlayacağız diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi e, ekonomiden de bahsettik aslında biraz. İstihdam noktasında gençlere yönelik istihdamın sağlanacağını da söylediniz. E, sanayi bölgesi kurulacak vesaire diye. E, iki senelik bir zaman zarfı verdiniz. Peki bu noktada istihdamdan bahsederken kadınlara yönelik de, kadınların istihdamına yönelik de yapılan çalışmalarınız var mı?
Tabii tabii. Mesela şu an biz e, iki fabrikayla e, işbirliği yaparak buradan yaklaşık e, yüz elliye yakın e, personel gönderdik. Vatandaşımızı işe girmesini sağladık. Şu an çalışmaya başladılar.
Hı hı.
Bunlardan isim vermeyeceğim. E, ilgililere buradan çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Yine fabrikamızın e, birine gönderiyoruz. altmış beş yetmiş kişi civarında gönderiyoruz. Servisin bir kısmını biz karşılıyoruz.
Hı hı.
Yine ikinci bir fabrikayla geçtiğimiz günlerde e, bir e, mutabakat sağladık. Şu anda da e, oraya yüze yakın sadece bayan personel gönderiyoruz. Meyve e, fabrikası. Yani yaklaşık yüze yakın.
Evet.
Toplamda yüz elli yüz altmış e, kişiyi bulan şu an istihdamı sağlamış olduk. Ama bu önümüzdeki günlerde inşallah daha da artacak. Dediğim gibi buraya O S B'yi kurduğumuzda Karaisalı'nın böyle bir problemi kalmayacak. Tam tersine şehirden göç alan bir e, ilçe haline gelecek.
Hı hı. Hı hı.
Çok yakın zamanda yani.
Hı hı. Peki.
Onun için biz şu anda e, bu gelecekte olacak e, yapacağımız E, plan ve programın e, ışığında şehrimize şimdiden ne yapmamız gerektiği konusunda çalışmamızı yaptık. Planımızı, programımızı yaptık. İnşallah Karaisalı bu hem turizmde hem de sanayileşmede e, gelecekte acemi davranmayacak yani.
Hı hı hı. Peki sağlık noktasında ne durumdasınız başkanım?
Sağlık noktasında e, devlet hastanemiz var. E, devlet hastanemiz e, yeni sayılır. Yani e, bundan beş altı sene belki de biraz daha önce e, açılmış durumda. Şu an e, sağlık noktasında Karaisalı'mızın e, herhangi bir sıkıntısı yok.
Hı hı.
İşte merkezi yerlerde de e, aile hekimlikleri var. E, aile sağlık ocakları var. Sağlık noktasında Karaisalı'mızın çok şükür bir sıkıntısı yok. E, nüfusa göre de bazı bölümler e, daha da açılıyor yani.
Hı hı.
İşte biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı'nın da e, belli şey standartları var. Belli bir nüfusa eriştiğinde belli bir bölümünü açabiliyor. Ama Adana'dan Karaisalı'da e, tedavi olmaya gelen vatandaşlarımız da var.
Hı hı hı.
Sağlık konusunda yani ilçemizin çok şükür bir sıkıntısı yok.
Hı hı. Peki eğitim noktasında ne durumda başkanım? Eğitime yönelik projeleriniz var mı?
Evet, eğitim kesinlikle.
Mesela gençlere yönelik üniversite var mı şu an ilçede?
Evet. Evet, evet. Burada bir yüksek okulumuz var. Ee, yüksek okulumuzda beş tane bölüm var. İnşallah bu bölümler e, biz O S B'yi kurunca daha da artacak. Biz e, eğitime destek vereceğiz inşallah. Eğitim bizim için çok önemli. Burası kırsal bir yer olduğu için e, gerçekten de kırsaldaki insanların çocuklarını e, ülkemizin çeşitli üniversitelerinde okutma olanakları, yani şehir dışına gönderme olanakları çok kısıtlı.
Hı hı.
Biz de elimizi burada taşın altına koyduk. E, ilçemizde ikamet eden öğrencilerimize dört yıllık fakülte kazanan, yani ülkemizin çeşitli yerlerindeki fakültelerde okuyan öğrencilerimize e, eğitim yardımı yapmaya başladık.
Çok güzel.
İnşallah bunu devam ettireceğiz.
Hı hı.
İnşallah bunu devam ettireceğiz. Yani biz eğitimi e, destekliyoruz.
Hı hı.
İlçedeki okullarımızın bakım, onarım, temizlik gibi bizim yapabileceğimiz ne gibi ihtiyaçları varsa onları yapıyoruz. Yani o bizim görevimiz olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Eğitim bizim burada önceliğimiz olacak. İnşallah ilerleyen yıllarda bu e, daha da böyle baskın bir şekilde e, görünecek efendim.
Aslında bu da bir nevi başkanım e, gençlerin e, şehir dışına gidip başka yerlerde okumasını da engelleyecek, e, engellemesi noktasında önemli bir adım değil mi?
Tabii tabii.
Hı hı.
Peki.
Biz e, mesela bizim burada beş tane bölümümüz var. E, deprem bölgesinden e, buraya gelen e, öğrencilerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Bizim burada yurt problemimiz var. En büyük sıkıntımız o.
Hı hı.
Bunu Sayın Valimizle, Kaymakamımızla, Spor İl Müdürümüzle de görüştük.
Hı hı.
Yani inşallah önümüzdeki yıla hep birlikte e, bu problemi ortadan kaldıracağız.
Hı hı.
Biz geçici olarak e, öğrenci evleri tuttuk.
Hı hı.
Bu özellikle e, deprem bölgesinden gelen öğrencilerimizi işte bu öğrenci evlerimizde e, içine dayalık döşedik, e, barınmalarını sağlıyoruz işte. Onlara sun, sunuyoruz, sunmaya da devam edeceğiz inşallah.
Hı hı.
İşte dediğim gibi eğitim bizim için önemli.
Hı hı.
E, inşallah e, burada da eğitimin daha iyi seviyelere gelmesi için elimizden geleni yapacağız belediye olarak.
Peki başkanım, son bir dakikamız kaldı. Buradan Karaisalı vatandaşlarına söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Onları da alayım sizden. Ya da buradan duyurmak istediğiniz bir projeniz var mı önemli olan?
Hemşehrilerimiz bize güvensinler. Evet. Hemşehrilerimiz bize güvensinler. Biz e, buradaki e, bütün sorunlara vakıfız. Bütün sorunları çözeceğiz. Mesela yüz yıldır çözülemeyen Kızıldağ Yaylası'nın e, tapu problemi var. Onda çok ciddi mesafe kat ettik. İnşallah e, yani birkaç ay sonra e, tapu vermeye başlayacağız. E, buradan da bunun müjdesini veriyorum.
Hı hı.
Yani Karaisalı'mızın bütün sorunlarını biliyoruz.
Hı hı.
Hepsini teker teker zaman içerisinde çözeceğiz. E, bütün hemşerilerime buradan saygılar sunuyorum.
Peki.
Bengü Türk ailesine de bizi e, vatandaşlarımızla e, bir araya getirdiği için ayrıca teşekkür ediyorum.
Peki. Çok teşekkürler başkanım. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Evet değerli izleyenler, bu hafta da yerel yönetimler programımızın sonuna geldik. Adana Karaisalı Belediye Başkanı Bekir Şimşek bizlerle birlikteydi. Saat başında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.